Herkese selamlar. Şimdi Cosmos, Tia, Osmo, Akash biraz stake'te benim. Injective, Keplr Wallet, Staking. Heh. Başka ne var? Compass Wallet, Sei Stake. Daha henüz bir airdrop falan gelmedi ama gelecek. Buraya ne geldi? D M, Saga, Manta, airdrop gelecek. Şimdi staking Şimdi staking hakkında konuşuyoruz değil mi? O zaman başka ne var? Şurayı da on beş diyelim. Avalanche, Avax Stake yirmi beş Avax. Şu ana kadar ne geldi? Saga. Başka Aptos Staking. Şimdi başka Matic Staking. Ne geldi? Saga. Şöyle bir ok çektik. D M stake edilecek. Buradan airdrop gelebilir. Şimdi bize neyimiz var bizim? Celestia'mız var. Celestia sayesinde airdrop alıyoruz şu an. Cosmos tarafı için Cosmos'umuz, Osmo'muz ve Akash'ımız var. Fakat Injective diye bir şeyimiz var. Injective tarafına da başlı başına bir airdrop gelebilir.
Ne geldi Injective tarafına şu ana kadar? Bir tane vardı. Neydi? Helix miydi? İsmini unuttum. Claimleyince aklımıza gelir. Meme token veya web token'i gelebilir. Ne yazdık şu ana kadar? Cosmos, Avalanche, Injective. Varsa ben bu videodan sonra bir Sui staking'e bakayım. Varsa Sui staking bak. Şimdi başka. Bu ne biliyor musunuz şimdi? Ayrı ayrı cüzdanlar. Aptos'ta da aynı. Ayrı ayrı cüzdanlar. Birden fazla cüzdanımız olsun. Avalanche tarafında da daha az cüzdanım var. yirmi beş değil bakın. Ay yanlış yazdık. Bu yirmi beş değil. yirmi altı. İsterseniz yirmi yedi yapın. Benim aklıma geldikçe böyle ekleriz. Staking tarafında yapılacaklar şu anlık bunlar. Tia sayesinde daha fazla airdrop alacağız. Manta bile gelecek. Ben Manta'da pek bir şey yapmamıştım. Bu güzel oldu. Ee, Solana Stake bilmiyorum şu anlık. Düşünmedim. Neyse ilerleyen günlerde bakarız artık devamına.